Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta server kurmayı göstereceğim. Hemen başlamak istiyorum. İlk önce e, Minecraft'ta kendi sitesine girip Minecraft server indiriyoruz. bir yedi dört. Ki oyun indirmenizde bir yedi dört olması lazım. Burada karşıdan yüklenenler diyelim. Download, kaydet diyoruz. Hmm, Google Chrome kullananlar için her neyse şey klasöre bir isim verelim. M C Soft. Minecraft Soft. Evet. E, <clears throat> gördüğünüz şu altta indirdiğimiz Minecraft'ı bunun içine atacağız. Hemen dolsun. Ha, bu uzun sürüyor nedense hep bende. Neyse dolana kadar geliyorum. Evet arkadaşlar, oldu. Hemen attık. Bunu içinde açıyoruz bu klasörün içinde Minecraft server'ı. İşimiz kalmadı. Evet, kendisi bir şeyler falan yüklüyor. Bir üç dakika falan beklemeniz gerekiyor. Ben hemen bekleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, üç dakika falan oldu. Hemen şu altta stop yazıyoruz küçük harflerle. Küçük harfler diyorum. Büyük harf. Stop yazıp enter'a basıyoruz. Kendisi kapanıyor. Ee, bundan sonra server'a giriyoruz. Bir de Hamachi lazım. Hamachi yapabilmeyi Hamachi. Hemen A diyoruz. Yeni bir A oluşturduk. Lan benim A'mı yiyoruz. A kimliği yazalım. Deneme yazalım. Deneme. Parolasında bir şeyler yazalım yazalım. bir iki iki yazalım. Oluştur diyoruz. Deneme bir iki üç. Deneme on üç yazalım. Lan deneme yazalım. Allah. V M C Soft. M C Soft oldu. M C Soft sıfır sıfır on iki. Oh. Her neyse şurada I P dört adresini kopyalıyoruz. Nerede hemen server I P'ye yapıştırıyoruz. Game mode false. False game mode. Ha, her neyse tamam. Şimdi world world. Her neyse böyle kalsın. En fazla istediğim kişi üç kişi. Tabii de online mode false. False. Bu kadar. Hmm, P V P true'da kalsın, açık kalsın. Döverim insanlar. Game mode sıfırda kalacak. Ee, Minecraft Server M C Soft yazıyoruz. Bunu kapatıp kaydediyoruz. Şimdi kendi Minecraft'ımıza gir <clears throat> giriyoruz. Hemen yani orijinal Minecraft satın aldınız. Çünkü bunda play böyle oluyor. Ama ben de girmiyor nedense. Ama göstereceğim bir yere kadar. Girdiği yere kadar. Girdiği yere kadar.
Çıkmadığı yerden kadar. Bir dakika, ben hemen geleceğim. Bekleyin. Evet. Geldim. Hemen kapatıyorum. Play. Evet, bunun için üyelik lazım ee, şeye. Ne? Minecraft'ta. Play diyoruz. Burada da oluyor falan falan. Hemen geliyorum dostum. Evet. <clears throat> Doluyor, açıldı. Ee, bilgilerimizi unutmamak lazım. Multiplayer diyoruz. Ee, pardon, az server. Server kuruyoruz. M C server M C server. Adresimizi buraya kopyalayıp done diyoruz. Done. Bir dakika. Hı. Bu arada bu e, multiplayer'a girmeden önce böyle açtıktan sonra şu şeyi açıyorsunuz. Multiplayer server çalıştır dedikten sonra hiç ellemiyorsunuz. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Direkt giriyorsunuz multiplayer, bekliyorsunuz. Yenile diyorsunuz. Nerede? Refresh. Yenile, bakın. Gördüğünüz gibi. Bir öne çekecek. üç kişi, tamam. Giriyorsunuz. İşte bu alanda bende girmiyor. Girsem mucize olur. Login, login. Evet, ben bir yere yarım saat falan bekledim. Giriyor. Girmek isteyenler de şey yapıyor. Ama şey geliyor. Ay, ağda mevcut ağ katılım diyor. Böyle yazıyor. Şifreyi de giriyor. Bu ağ mevcut değil diyor. Kendi ağıma giremem çünkü. Doğru ya. Öyle. Girmiyor işte. Gördüğünüz gibi. İkisi de bir yedi dört olmalı bakın. Server bir yedi dört burada. Neyse, iyi günler. İyi.